Merhaba değerli dostlar. Merhaba tüm hobidaşlar. Merhaba kaptanlar. Neredeyiz? Unkapanı Köprüsü'nün ayağındayız. Akşam vakti saat altı buçuk sayılır. Evet değerli dostlar. Unkapanı Köprüsü balık durumu, yer durumu, ee, balık zayıf görünüyor. Ee, kaldırımdan motorize ile geçtim. Hobidaşlarımıza sordum. Ee, köprünün ayağında ee, bir canlı yayın geçeyim dedim. Fazla kişi yok. E, toplasan otuz kişi anca var. Ee, balık zayıf. Unkapanı Köprüsü'nde. Ee, akşam hava kararmaya yakın belki yemli başlayabilir ama şu an için balık yok değerli dostlar. Ee, Taksim'den aşağı doğru indim. Unkapanı Köprüsü'nden geçerken kaldırım kısmından, yani oltacıların olduğu bölümden motorizeyle geçtim. Ee, ara ara durdum, sohbet ettim. Ee, şimdi buradan arkadaşlar bir U dönüşü yaptıktan sonra istikametimiz Galata Köprüsü olacak. Galata Köprüsü'nde bir dolaşacağım. Oradan da bir canlı yayın geçeceğiz. Sonrasında Sarayburnu istikametinden eve geçeceğim. Ee, Sarayburnu'ndan geçerken Sarayburnu'ndan da canlı yayın geçeceğiz değerli dostlar. Görüşmek üzere. Unkapanı'nda öyle ahım şahım balık yok. Ee, kraçe bir arkadaşımız aldı. Şöyle göstereyim. Ee, öyle ahım şahım bir balık yok. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.